Arkadaşlar merhaba. Bugün 8 Aralık Pazar, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Yarın üzerlerindeki tedbirin kalkacağı 3 hisseyi sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Tedbir getirilen 3 tane hisse vardı arkadaşlar. Ata Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ilk şirket, ikinci şirket Bak Ambalaj, üçüncü şirkette Reeder Teknoloji. 6 Aralık 2024 yani geçtiğimiz cuma seans sonunda tedbir kalktı. Kredi işlem yasağı vardı hisseler üzerinde. Pazartesiden itibaren yani yarından itibaren kredi işlem yasağı tedbiri üzerlerinden kalkmış şekilde bu hisseler işlem görmeye başlayacak. Kredi işlem yasağı olan hisselerde genelde işlem hacimleri düşük seyrediyor. Bu tedbirin kalkmasıyla beraber işlem hacimlerinde hisselerin artış olabilir arkadaşlar. Ata Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Bak Ambalaj ve Reeder Teknoloji yarın seans açılışından itibaren kredi işlem yasağı olmadan işlem görmeye başlayacak. Bu haberi de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Kalın sağlıcakla.